Ev sahibi ve kiracılar dikkat. Sevgili dostlar, geçenlerde İzmir'de yetmiş kişilik bir sitede yönetim bir karar alıyor ve ortak alanların yenilenmesiyle ilgili bir şirketle anlaşıyor. Şirket çalışmaya başlıyor. Fakat sitedeki dört kat maliki kendilerinin bunu desteklemedikleri için ödeme yapmayacaklarını beyan ediyorlar. Bunun üzerine yönetim bu dört kişiye icra takibi başlatıyor. Ve tabii karşı taraftaki dört kişi de avukatları aracılığıyla karşı dava açıyorlar. İş sonunda Yargıtay'a kadar uzanıyor ve Yargıtay'dan çıkan karara göre binada tüm kat malikleri katılmadığı sürece ortak kullanım alanlarının tamiratı yapılamaz şeklinde. Yani doksan dokuzu evet dese, yüzde biri hayır dese yapılamayacağına yönelik bir karar. Bu sizce hakkaniyetli bir karar mı? Doğrusu görüşlerinizi çok merak ediyorum.